Karayolları dördüncü Bölge Müdürlüğü tarafından Bahçeşehir bağlantı yolunda kavşak ve aşınma tabakası çalışması gerçekleştiriliyor. Düzce Belediyesi'nden yapılan paylaşımda bu sebeple Bahçeşehir'den Düzce Merkez istikamette trafiğe kapatılmış olup Düzce Merkez Bahçeşehir istikametinde ise trafik akışı tek şeritten sağlanmaktadır. Bahçeşehir bağlantı yolundan Metekdökü girişleri kapalı olduğundan sürücülerimizin D altı yüz elli beş Akçakoca Karayolu ve alternatif güzergahları kullanmaları önemli rica olunur. Çalışmaların on altı Haziran Cuma günü tamamlanması planlanmaktadır denildi.
Yahyalar Köprü altından itibaren değil, daha ileriden hatta bağlanılıyor bu yola. Yoğun bir trafik var. Bu yolu kullanmamanızı öneririz.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, iş insanı Hasan Ulusoy sponsorluğunda yapılan ve Düzce'nin eğitim yatırımlarına önemli destek sağlayacak olan Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'nde son aşamaya gelindiğini söyledi.
Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'nde son aşamaya geldik. Kütüphane tamamlandı. Burada da elektrik altyapısı tamamlandı. Su altyapısı tamamlandı. İnşallah bayramdan önce çimleri ekeceğiz ve bayramdan sonra burası açılmış olacak. Bu kütüphaneyi çok önemsiyoruz. Çünkü burası meslek yüksek okulumuzun bulunduğu bir alanda bulunuyor. Çok modern bir kütüphane inşa ettik. Bu kütüphaneyi Düzce'mize kazandıran Nobel Pharma firmasının değerli sahibi Hasan Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz.
Koydu. E, tesisatını çekti. Çarşamba günü direkleri gelmeye başlıyor.
Düzce'nin ev sahipliğinde Halk Oyunları Yıldızlar Türkiye Şampiyonası Bahçeşehir Spor Salonu'nda yirmi iki ilden yedi yüz, yirmi iki ilden yedi yüz sporcunun yarıştığı müsabakalarda seyirciler sergilenen gösterileri büyük bir hayranlıkla izledi.
Ulusal Egemen. Sayın Sedat
Federasyonumuzun kıymetli hakem kurulu, çok kıymetli öğrenci kardeşlerimiz, Halk oyunlarının Yıldızlar Türkiye Birinciliğini, Türkiye Şampiyonası'nı ilimizde yapmaktan mutluyuz, gururluyuz. yirmi iki vilayetten yedi yüze aşkın sporcu ve arka ekiple birlikte bin yüze aşkın bir kafileyi Düzce'mizde misafir ettik. Şu anda devam eden organizasyonlarımızla birlikte hemşerilerimizin bu görsel şölene katılmış olması bizleri de mutlu etti. Organizasyonda misafir ettiğimiz gençlerimiz ve kafilelerimizi yurtlarımızda ağırladık. Salonlarımızı açtık. Ee, şu anda gençlerimizin, bu yıldız grubundaki gençlerimizin kültürümüze, mirasımıza sahip çıkmaları ayrıca bize onur verici. Düzce'mizde de bu organizasyonu yapmaktan mutluyuz. Ee, İnşallah buradaki e, dereceye giren gençlerimiz ülkemizi dünya arenasında temsil edecek. Biz de bunlarla gurur duyacağız.
Kaza Şerifiye Mahallesi D yüz yan yolda meydana geldi. H Ç idaresindeki seksen bir D N üç yüz seksen dört plakalı otomobil sokak arasında, sokak arasından yan yola çıkarken yan yoldan gelen M K idaresindeki el, M K idaresindeki elli iki E M altı yüz doksan dokuz plakalı otomobil ile çarpıştı. H Ç çarpışmanın etkisiyle sokağın köşesindeki tatlıcı dükkanının çerçevesine çarparak durabildi. H Ç idaresindeki seksen bir D N üç yüz seksen dört plakalı otomobil sokağın köşesindeki tatlıcı dükkanının çerçevesine çarparak durdu. Kazada her iki araçta kazada her iki araçta ve tatlı dükkanında maddi hasar meydana geldi. Kaza ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Koçyazı Mahallesi'nde bulunan birçok siteye girerek hem ayakkabı hem de binaların önlerinde bulunan motosiklet veya bisikletlere çalan hırsız bu sefer kameralara takıldı. Girdiği apartmanda en üst kata çıkarak ayakkabıları çalan şahıs kameraları fark etmeyerek daha iyi ayakkabı olup olmadığını kontrol etti. Şahıs girdiği binada çaldığı ayakkabılarla beraber bölgeden uzaklaşacağı esnada binanın önünde bulunduğu motosikleti de çalarak gözden uzaklaştı. Şahsın son günlerde Koçyazı Mahallesi'nde birçok binaya girdiği, vatandaşların birçok malzemesini çalması sebebiyle mahalle halkı hırsızın yakalanmasını istiyor. Düzce Belediyesi tarafından Aziziye Mahallesi'nde yapımı devam eden ve önümüzdeki haftalarda açılışı yapılacak olan pazar yerinde kaldırımlar da tamamlanmak üzere. Araç park alanı ve vatandaşların kullanımında olacak kaldırımlarda ekiplerce çalışma yapıldı. Açılışına sayılı günler kala pazar yerine yakın kaldırımlar bir vatandaş tarafından yerinden sökülerek böyle çalındı. O anlar ise saniye saniye kayıt altına alınırken ihbar üzerine bölgeye gelen polis ekiplerini fark eden şahıs aracına binerek bölgeden uzaklaştı.
Gitmiyor ki. Bak. Bak aldı taşları götürüyor, devletin taşlarını. Yazık ya, bu millete ne olmuş ya.
Kaza Beyköy bağlantı yolunda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Düzce istikametine seyir halinde olan otomobil yola aniden atlayan köpeğe çarpmamak için manevra yaptı. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil refüje çıkarak durabildi. Kaza maddi hasar ile atlatılırken başıboş köpeklerin kazaya sebebiyet verdiğini ve yetkililerin bu köpekleri mutlaka toplaması gerektiğini belirten vatandaşlar yetkililerden yardım istedi. Jandarma Genel Komutanlığı'nın yüz seksen dördüncü kuruluş yıl dönümü Bolu'da coşkuyla kutlandı. Bolu Valilik Meydanı Jandarma Teşkilatı'nın kuruluşunun anısına düzenlenen sergilerde jandarma ekipmanları boy gösterdi. Jandarma ekipmanlarına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Sergide jandarmanın modern teknolojiye dayalı güvenlik ekipmanları sergilenirken aynı zamanda kullanılan askeri teçhizatlar da ziyaretçilerin beğenisine sunuldu.
Jandarma Teşkilatı'nın yüz seksen dördüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Jandarma çok tarihi eski bir e, bizim kuruluşumuz. Osmanlı'dan beri e, ülke savunması için, vatandaşın huzur ve güvenliği için gece gündüz demeden, durmadan e, vatandaşın yanında çalışmalarını sürdürüyor. E, bizler kendileriyle gerçekten gurur duyuyoruz. Bolu ilinde de e, hem jandarmanın aynı zamanda da polisin çok güzel çalışmaları var. Birlikte uyum içerisinde çalışmalarına devam ediyorlar. E, başta terörle mücadele olmak üzere e, ülke e, ülkemizin e, teröristlerden arınması e, noktasında da e, çok önemli görevler ifa ediyorlar. Gerçekten e, kimi zaman şehit veriyorlar, kimi zaman yaralanıyor e, personelimiz. E, şehitlerimize de bu, e, bu arada Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Gerçekten e, bu vatan için, bu e, ülke Türk milleti için e, jandarmamız e, sürekli sahada görevini icra ediyor. Gerçekten e, çok e, fedakarca hizmet veriyor. Bunu her noktada görüyoruz. Vatandaşın sürekli yanında, milletinin yanında gece gündüz demeden büyük bir gayretle çalışmalarını sürdürüyorlar. Biz Bolu'daki arkadaşlarımızdan hem emniyetten hem jandarma, jandarmadan çok memnunuz. Çok başarılı e, görevler yapıyorlar. E, vatandaşımızın huzuru, güvenliği noktasında e, ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. İnşallah e, önümüzdeki süreçte de daha da e, güzel hizmetler, vazifeler yapacaklardır. Bundan bizim şüphemiz yok. Tekrar e, jandarmamızın yüz seksen dördüncü yıl dönümünü kutluyorum. Arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. E, Bolu'muz için, ülkemiz için fedakarca e, çalışmalarını sürdürmektedir. Daima vatandaşın yanında. Kimi zaman görüyoruz işte ihtiyaç sahibi olanın yanında, deprem oldu depremde, e, herhangi bir ülke güvenliğini e, olumsuz etkileyen bir durum olduğu zaman, terörist karşısına çıktığı zaman onların karşısında sürekli mücadele içerisinde fedakarca görevini yapıyor. Kendilerinden Allah razı olsun. Başarılar diliyorum tekrar. Günlerini tebrik ediyorum.
Kurtarma timi olarak e, dağcılık faaliyetinde kullandığımız ekipmanlar, e, bu tarafta deprem e, alanında kullandığımız ekipmanlar. En son Hatay e, Samandağ ilçesine görevlendirdik e, Kahramanmaraş depreminde. Toplamda yirmi bir e, şahsa müdahalede bulundu.
Ne zaman gittiniz oraya?
Aynı gün
Bir bahseder misiniz mesela?
e, Sayın Valim ertesi e, sabahında çıkış yaptık.
İşte şunun şunun için diyoruz. Yani işte e, asker şeyi gecikti, e, işte oraya müdahale etmedi. Bir, bir e, anlatın şimdi. Sa- sabah deprem dört on yedide mi oldu?
Sayın Valim, Evet Sayın Valim.
Siz ondan sonraki süreç nasıl işledi burada? Bolu'dan bölgeye nasıl gittiniz?
E, Sayın Valim, komutanımızın e, emriyle e, ilk önce ekipmanlarımızı e, toparladık. İl jandarmayla buluştuk. E, harekat emrimize göre e, sabah saat onda çıkış yaptık. E, yolların e, çok e, Adana Pozantı yolunu kullanmıştık. E, kar yağışının çok aşırı derece olmasından dolayı e, yirmi otuza yakın bir kaza vardı zaten otobanda. E, kar yağışından dolayı da çok e, yavaş ilerleyebildik. E, tek sıkıntı e, buydu ulaşım anlamında. E, saat e, gece on ikide de e, olay yerine e, vardık Sayın Valim. Herhangi bir e, geç e, kalma e, söz konusu olmamıştır.
Yani aynı gün toparlanıp en en hız, hız, hızlı bir şekilde e, orada olabilecek şekilde en hızlı şekilde bizim arkadaşlar gittikten sonra hemen arama kurtarma faaliyetlerine başladınız.
Evet, aynı gün çıkış yaptık Sayın Valim. Evet. Hemen başladık Sayın Valim. Hemen başladık. Malumunuz yollar birçok yolda hasarlıydı. E, farklı güzel, güzergahlardan da e, gitmek zorunda kaldık. Ama e, devletimizin bize verdiği tüm görevleri yerinde ve zamanında yaptık Sayın Valim.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun Sayın Valim.
Bolu'da bir dizi ziyaretler ve etkinliklere katılmak için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Bolu'ya geldi. Bolu'ya gelen Başkan Tatar'ın ilk durağı Bolu Valiliği oldu. Bolu Valiliği önünde Ersin Tatar'ı bekleyen il protokolü Tatar'ı karşıladı. Valilik önüne gelen Cumhurbaşkanı Tatar'a yöresel kıyafet giyen gençler tarafından hediyeleri takdim edildi. Daha sonrasında protokolü tek tek selamlayarak ilerleyen Cumhurbaşkanı Tatar karşılama mangasını selamladı. Ardından valilik binasına giriş yapan Cumhurbaşkanı Tatar ve beraberindeki heyet Bolu Valisi Erkan Kılıç'ın makam odasına girdi. Makam odasında valilik özel defterini imzalayan Tatar, Vali Kılıç ile birlikte sohbet etti. Tatar'ın iki gün boyunca Bolu'da olacağı öğrenildi.
Hangisi? Görüşlerinize hazırız Sayın Cumhurbaşkanım. Arz ederim. Sağ ol.
İçişleri Bakanlığı tarafından koordine edilen düzensiz göç ile mücadeleye yönelik huzur uygulaması seksen bir ilde eş zamanlı olarak yapıldı. Bolu İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş, Trafik ve Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü ekiplerince Cumhuriyet Caddesi üzerinde düzensiz göç ile mücadeleye yönelik huzur uygulaması gerçekleştirildi.
Yaklaşık bir saat süren denetimlerde yabancı uyruklu vatandaşlar tek tek kontrol edildi. Asayiş ekipleri yoldan geçen vatandaşları denetlerken trafik polisleri ise araçları durdurarak denetimlerini sürdürdü. Çevik kuvvet ekipleri de çevrede güvenlik sağladı. Denetimler çerçevesinde bir saat içerisinde yaklaşık elli vatandaş denetlendi.
sekiz yüz on üç dört yüz yirmi.
Bolu ve Düzce'de ormanda geçici işçi, geçici işçi statüsüyle çalışan vatandaşlar kadroya geçmenin sevincini yaşadı. Bolu Dağı'nda bulunan bir otelde işçilerin kadroya geçmesini kutlama gayesiyle program düzenlendi. Öz Orman İş Sendikası Genel Başkanı Settar Aslan, Doğa Koruma ve Milli Parklar dokuzuncu Bölge Müdürü Hasan Başyiğit, Bolu Orman Bölge Müdürü Mahmut Şentürk, İl Özel İdaresi Sekreteri Sırrı Köstereli, daire müdürleri, sendika temsilcileri ve kadroya geçen orman işçileri katıldı.
Yeşil Vatan'ın koruyucusu, ateş savaşçıları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmet ve muhabbetle tekraren selamlıyorum. Bugün bizim düğün günümüz olarak biz bunu adlandırıyoruz. Uzun yıllar beklediğimiz bu düğün gününde hep beraber sizin mutlu gününüzde beraber olalım istedik. Çünkü Hazreti Mevlana buyuruyor ki, kapı açılır, yeter ki sen vurmayı bil. Ne zaman açılır onu bilmem. Ama o kapıda durmayı bil diyor.
Biz de iki bin yediden bu tarihe kadar o kapıda durduk, sadece beklemedik. O kapıdan içeri girmek için, o kapının açılması için mücadeleye sabırla devam ettik değerli arkadaşlar. Bugün çok şükür o kapılar <clears throat> açıldı, o kapının içerisindeyiz. Biz de diyoruz ki artık kamuda Sayın Cumhurbaşkanımızın katkılarıyla sayesinde geçici işçilik bitmiştir. Bundan böyle kamuda geçici işçi yok.
Kaza Akyazı ilçesi D yüz kırk Karayolu Balbalı Mahallesi mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Akyazı istikametine doğru seyir halinde olan Düzgün K idaresindeki otuz sekiz Y K iki yüz otuz sekiz plakalı tır sürücüsünün rahatsızlanması sebebiyle kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Kaza sebebiyle bölgeye itfaiye, sağlık, polis, jandarma ve SATKİM ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan ekiplerin uzun uğraşları neticesinde sürücü sıkıştığı yerden kurtarıldı. Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan yaralı sürücü Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Öte yandan kalp krizi geçiren sürücü Düzgün K'nın kazanın hemen öncesinde yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak yardım talebinde bulunduğu öğrenildi.
Abi, am Gişelerin az aşağısında, Balbalı sapağında. Abim şu an ambulansta, durumu iyi, bir sıkıntı yok. Sonunda. Şimdi bu telefonu aradı ki o kaza yaptı, şu an hastaneye doğru gidiyor. Ee,
Bir dakika lan, Sakarya'da Mayıs ayında dikkatsizlik ve kural ihlalleri neticesinde meydana gelen üç ayrı trafik kazası Kent Güvenlik Yönetimi Sistemi kameralarına yansıdı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde de yayınlanan trafik kazalarının kural ihlali ve sürücülerin dikkatsizliğinden meydana geldiği görüldü. Görüntülerde Adapazarı ilçesinde yeşil ışıkta akan trafikte karşı yöne geçmek isteyen otomobil göz göre göre kazaya karışması, Serdivan ilçesinde kavşakta iki otomobilin çarpışması ve yine Serdivan ilçesinde kavşaktan geçen hafif ticari aracı görünce yavaşlamak isteyen, yağış sebebiyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkan motosikletin devrilmesi yer aldı.